Çaldı ve Eskişehir'de zorlu doksan dakika başladı.
İki takım da hızlı oynuyor. Erkan. Erkan şut dışarı gidiyor Erkan.
Raul Meireles Kuyt'a gönderdi şimdi. İçeride Webo bomboş. Şimdi Holmen. Pierre Webo'ya geldi top. Pierre Webo döndü vurdu üstten dışarı. Pierre Webo. Caner şimdi kesti ortayı. Kuyt'a doğru. Kuyt yükseldi. Kafayı vurdu Tarık. Bırakmadı orada Kuyt'ı. Top yine Kuyt'ta kaldı. Webo ara pası düşüncesi. Webo vuruş top direkten geldi ama offside bayrağı havada.
Offside. Offside.
Bir kez daha izleyeceğiz. İşte burada offside bayrağı Mehmet Topal için havada.
Ersun Yanal. Şimdi Hasan Ali ve Mehmet Obuz da geldi. Ceza sahasında tehlike ve top ağlara gidiyor Bienvenu. Göğsüyle aldı diyor Kamil Abitoğlu.
İşaret geldi. Caner şimdi yaptı ortayı. Sol kafayı vurdu Boffin. Ruud Boffin ve savunma. Fenerbahçe gole yaklaştı Musa Sow'la. Caner yine kavisi gönderdi. Ruud Boffin çıkarttı bir kez daha. Top yine Caner'de. Ceza alanı çok kalabalık. Caner Erkin yine kavisi gönderdi. Arka direğe kafa vuruşu Ruud Boffin. İkinci pozisyon boşta kaldı top. Çizgi üstüne ardından direk.
Pas sola doğru. Akaminko. Caner topun gelişine Kuyt dokunuyor ve top ağlara gidiyor. Caner orta geldi. Bir kafa üstten dışarı gidiyor. Kayt.
Sow döndü geriye. Caner. Şimdi ortayı yaptı Caner. Boşta kaldı arka taraf. Top ağlarda gol. Fenerbahçe Kuyt'ın golüyle. Ama hayır hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Şimdi durdurdu. Çok kritik bir pozisyon. Eliyle topu ağlara gönderdiğini işaret ediyor Kamil Abitoğlu.
Mehmet. Holmen takip ediyor. Holmen çevirdi. Meireles bıraktı. Kayt dışarı vuruyor. Bir Kayt.
Mehmet'in pas hatası. Şimdi Jorquera. Necati aldı topu sağda. Serkan hareketli. Solda da boşluk var. Şimdi Erkan Zengin önüne bıraktı Necati. Erkan ceza alanında. Erkan kaleyi düşündü. Harika bir gol attı. Mükemmel bir gol Erkan Zengin.
Erkan çekiyor topu ve kazanan Eskişehirspor. Eskişehirspor iki, Fenerbahçe bir maçın skoru.